Evet arkadaşlar, bugün Run Sackboy Run'da yukarı çıkmadan Avalon'a kadar gitmeye çalışacağız. Avalon'u siz bilmiyor olabilirsiniz ama o da bu oyunda bir bölge. Orayı da göstereceğim şimdi. İkinci denemem. Çünkü az önceki videomda refleksten yukarı çıkmıştım. Bizim bayağı işimize yarar herhalde. Öldük. Geçemedik. Ama devam edelim bu seferlik. Yine öldük. Yine yapamıyoruz bu sefer. Bu kadar yapabildik. Bu videoda bu kadardı. Bay bay.